Şimdi burada doksan olduğunu bilmiyoruz ki buranın. Bak e, şurada üç kenarı belli olduğu için alanı bulabiliyorum. Üç kenarı belli olan alanı nasıl buluyordum? Tüm kenarlarını topluyorum. İkiye bölüyorum. Bu bana çevrenin yarısını veriyor. İşte ne yapıyor? on bir değil mi? Şimdi alanı, şuranın alanını bulmanın yolu neydi? Kök içerisinde U. U'dan üçü çıkartıyorum. U'dan dokuzu çıkartıyorum. U'dan onu çıkartıyorum. Ve şuranın alanını bulmuş oluyorum. sekiz kere iki on altı, dört kök on bir. Şimdi burası dört kök on bir. Ne demiştik? Bak şuna dikkat et. Bunlar birbirine eşitse buradaki alanla buradaki alan da eşittir.
Eşit.
dört kök on bir ne yapar? sekiz kök on bir. Şimdi senin hatan şey olmuş. Burayı doksan vermişsin. Ya bu doksanı veremezsin çünkü burasının sekiz olduğunu söyleseydi, yani sana deseydi ki şöyle bir üçgen var. Burası altı, burası sekiz, burası on deseydi sen buraya doksan diyebilirdin. Yoksa her altı ve sekizi görünce, her altı ve onu görünce burası sekiz olmak zorunda değil. Çünkü burayı sekiz yapan şey tam da buranın doksan oluşu. Yani sana doksan vermediyse sen kafana göre doksan yazamazsın. Ancak yazabilmen için üç kenarı da böyle vermesi gerekiyor. Başka türlü olmaz. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Şimdi e, yine B H'ı soruyor. Üç kenarı belli. Üç kenarı belli ise alanı bulabilirim. Nasıl bulacağım? U dediğim şey on üç, on sekiz. Hepsini topladım on sekiz. Yarısını aldım dokuz. Alanı nasıl buluyordum? U dokuzdan altıyı çıkartacağım üç. dokuzdan yediyi çıkartacağım iki. dokuzdan beşi çıkartacağım dört. Bak burası kaç yapıyor? otuz altı dışarıya altı diye çıkıyor. altı kök altı. Bu bulduğum şey bu üçgenin alanıdır. Peki aynı üçgenin alanını yükseklik çarpı taban bölü iki diye bulamaz mıyız? Yani B H çarpı altı bölü iki. Toplam alanı zaten bulmuştum. altı kök altı. Bak buradan altılar sadeleşir. iki kök altıymış burası da. iki kök altı. Fakat ben şeyi de söyleyeyim sana. Tabii bu sorunun bir, bir çözümü, birkaç çözüm yöntemi daha var. Şu üç, şuradaki açıya göre kosinüs teoremi yaparsın. Bunun kosinüsünü direkt bulabiliyorsun kosinüs teoreminde. Kosinüs ne demekti? Komşu dik kenar bölü hipotenüsten e, ya da sinüsünü bulursun. İşte sinüs ne demek? Karşı dik kenar bölü hipotenüsten bu, burayı bulabilirsin. Üçüncü yöntem bence gerek yok. Ben bunu söylemiştim yine bir ara. Ben buraya x dersem, buraya y dersem, burası da altı eksi x olur. Bir Pisagor böyle yaparsın. Yani x kare artı y kare yirmi beş. Bu arada bak burası beş diye burası üç, dört, beş olacak diye bir şey yok. Yani bir olsa kök yirmi dört olur. iki olsa kök yirmi bir olur. Anladın mı? Yani burada her hipotenüsü beş olan üçgen üç, dört, beş olmak zorunda değil. Başka y'nin karesiyle altı eksi x'in karesini alırsa o da kırk dokuza eşitmiş. Yani ben buradan y kareleri yok edebilirim ya da bunu karşıya atarım. Bu bulduğum şeyi götürür burada yerine yazarım. X'i bulurum ama dediğim gibi bunların hepsi çok uzun yöntem. Ki zaten e, U'lu alan formülü anlatırken dedim ki böyle bir yöntem var ama yapma. Demek ki biz iki soruda da aynı şeyle karşılaştıysak biz U'lu alan formülünü bir kez daha tekrar etmeliyiz. Onu da hemen şurada tekrar edeyim istersen. U'lu alan formülü neydi? Üç kenarda belli olması gerekiyordu. A, B, C. Ve ben bu alanı nasıl bulabiliyordum? Kök içerisinde. Şimdi U dediğim şey kısaltma olduğunu düşün bunun. A artı B artı C'nin yarısı. Yani hepsini topluyorum. ikiye bölüyorum. Neye elde ediyorum? U'yu. U, U eksi A, U eksi B, U eksi C. Bu. Hatta orada da söylemiştim ama ilerleyen zaman göreceğiz demiştim. Bak mesela bunun aynısı dörtgen için de geçerli. A, B, C, D alanı nasıl buluyorum biliyor musun? U dediğim şey A artı B artı C artı D'nin yarısı bu sefer. Dört kenar olduğu için. Bu sefer U eksi A, U eksi B, U eksi C, U eksi D. Yani dörtgende de göreceğiz. Gerek var mı? Bence çok gerek yok burada belki ama yani bu ikisi benzeştiği için onu da anlatayım dedim. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok hocam.
<coughs> Şimdi şu açıyı bulabiliyordum. Nereden bulabiliyordum? Bu açı ortay, bu açı açı ortaysa şu iki açı ortayın arasında kalan açı neydi? doksan artı şuradaki açının yarısıydı. Yani doksan bölü iki. O da nedir? yüz otuz beş. Şimdi burası yüz otuz beş ise hangi formül aklıma gelmeli? İki kenar ve aradaki açının sinüsünü biliyorsam, ki sinüs otuz, yüz otuz beşi biliyoruz. Sinüs yüz otuz beş neye eşittir? Birbirlerini neye tamamlayan? yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri eşitti. Ben buraya ne diyebilirim? Sinüs kırk beş diyebilirim. Sinüs kırk beşi bulabilir miyiz? Ezberlemiştik ama farz-ı misal unuttuk diyelim. Ben yine bir kez daha açıklayayım. Bir dik üçgen çiziyorum. Çünkü sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs olacağı için kırk beş, kırk beş. Ben buraya x, buraya x dedim. Burası ne oldu? X kök iki oldu. Sinüs neymiş? Karşı dik kenar bölü hipotenüs.
Sadeleştirirsem bir bölü kök iki. bir bölü kök iki ne demektir? Pay ve paydasını eşleniyle çarparsam kök iki bölü iki. Bak iki çarpı üç kök ikinin yarısı, yani iki kenar ve aradaki açının sinüsünü biliyorsam bak çarpıp yarısını alıyorum. Sinüs yüz otuz beş ile çarpacağım. Sinüs yüz otuz beş neymiş? Kök iki bölü ikiymiş. Buradan bunları sadeleştirirsem cevap ne olurmuş? üç. Şimdi tabii ki burada tek yöntem bu değil. Tabii tek yöntem bu değil derken şu açıyı biliyorsan biz ne öğrenmiştik yine özel üçgenlerde? Şu açı geniş açı yüz otuz beş ise ne yapıyordum? Şurada dışarıdan dik oluşturuyordum. Bak burası yüz otuz beş ise burası kaç yapar? kırk beş. Özel açıların karşısında ne yapıyorum? Dik çekiyorum. E burada niye dik çekemedim? Çünkü yüz otuz beşin karşısında ne yapamam? Mesela şurası yüz otuz beş ise ben ne yapamam? Buradan dik çekemem. Niye? Üçgen olmaz. E burası üç kök iki ise burası üç çarpı şey üç üçtür. üç, üç, üç kök iki. İkizkenar dik üçgenin özelliği. Yüksekliğim üç, tabanım iki, yükseklik çarpı taban bölü ikiden cevabın ne olduğunu görebiliyorum. üç olduğunu görebiliyorum. Ya tabii ki bu daha kısa ama bunu görmek belki hani şimdi göremeyebilirsin. Bence bunu zaten trigonometride yapacak olduğumuz için bence ikisi de etkili bir yol. Ee, var mı bana sormak istediğin bir şey?
Yok hocam.
Peki e, biz ne demiştik? İki üçgenin yüksekliği eşitse alanları tabanlarıyla orantılıdır. Şu an yüksekliği eşit olan hiçbir üçgen yok. Ta ki ne zaman? Şu ikisini birleştirirsem. Bu ikisini birleştirdim. Bak şurada oluşan üçgenle şurada oluşan üçgenin yükseklikleri aynı. Bu ne demek? Burası iki ise burası ikinin bir katıdır. Yani iki A. bir ise bir A. Peki başka yükseklikleri eşit olan üçgenler var mı? Bak A D C'ye bak. A D C ile A D B de yükseklikleri aynıdır. üçte üç A geliyorsa birde ne gelir? A gelir. A B C'nin alanı toplam alan kaç yaptı? dört A. E D C'nin alanı E D C'nin alanı da kaçmış? A'ymış. Bunları birbirine bölersem kaç yapar? dört. Yani alan bölme de çok önemli. Yani bir üçgende bak şöyle çektiği anda şu üçgenle şu kırmızıyla yaptığım üçgen, yani şu üçgenle şu üçgenin yükseklikleri eşit. Niye? Çünkü yükseklik bir tane burada. Bir tane yükseklik var. Tabanlar da neydi? Alanlarla orantılıydı. Var mı problem?
Yok hocam.
Geçtim. Ya bunun her şeyini bulmuşsun. Karşısına dik çekmişsin. doksanın karşısı altı demişsin. otuzun karşısı üç demişsin. E yüksekliğim üç. Tabanı on iki.
Bölü iki. O da ne yapar? on sekiz. Yani bu üç kök üç bizim işimize yaramaz. Çünkü zaten toplam alanı istediği için B C'nin tamamını biliyorum. Ha, şöyle bir şeyin alanını isteseydi on iki eksi üç kök üç deseydi o zaman yükseklik çarpı taban bölü iki de şuranın alanını bulabiliriz ama bizden böyle bir şey istememiş.
O benim kafamı karıştırdı.
Toplam alanı istemiş. Ki yine sinüslü alan formülünden altı çarpı on iki bölü iki, altı çarpı on iki bölü iki, sinüs otuz. Artık sinüs otuzu ispat etmeyeceğim. Direkt bir bölü iki deyip geçeceğim. Çünkü onların hepsini vermiştim. Bak yine on sekiz çıktı. <laughs> Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki devam. Şimdi böyle bir üçgen verdiğinde toplam alanı istemiş. Şu an hiçbir bilgiye sahip değiliz. Fakat gördüğün gibi burada ne var? altmış altmış var. Ya bunu böyle uzatırsın ama bu işe yaramaz. Ama şöyle birleştirirsen, biraz soruyu şöyle, ha, orada yukarıda çizebiliyor muyum şurada? Böyle birleştirirsen ne olur bu şekil? Bak altmış altmış altmış. Ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgende burası on dört, burası on ise burası ne olur? dört.
dört.
Bak burası doksan, altmış, otuz. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üç.
dört kök üç.
doksanın karşısı ne olacak? otuzun karşısının iki katı yani sekiz.
sekiz.
Yani buranın tamamı sekiz olacakmış. Toplam tamamı yani on dört, on dört, on dört olması için burasında altı olması lazım.
altı.
Buradan sonra neydi eşkenar üçgenin bir kenarı x ise, yani böyle bir eşkenar üçgenin bütün kenarları x ise bunun alanını nasıl buluyordum? X kare kök üç bölü dört. Yani bir kenarı kaç? on dört. on dördün karesi kök üç bölü dört toplam alanı verir. Fakat ben burayı istemiyorum. Çünkü burayı ben çizdim zaten. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı dört kök üç bölü ikiden çıkartırsın. Bu da nedir? kırk dokuz kök üç eksi sekiz kök üç. O da ne yapar? kırk bir kök üç olacakmış. Şimdi ne yaptım? Bir daha tekrar edelim. Şu altmışları görünce dedim ki ben bunu böyle çevir, çizersem eşkenar üçgeni elde ederim. Eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine eşittir. on dört olduğu için burası dört. otuz altmış doksan üçgeninden kenarları bulurum. Tamam. Büyük eşkenar üçgenin alanından şurası önemli. Bak büyük eşkenar üçgenin alanından şu siyahla yazdığım yeri ne yaparım? Çıkartırsam istediğim şeye ulaşmış olurum. Yani bundan sonrası artık farazi olmuş oluyor. Yani farazi derken yani şey, ben bunu böyle birleştiririm. Zaten bir şekil çizmişim. Bir daha çizmeye yeltenmemek lazım. Mümkün mertebe YÖS'te sorular en fazla tek çizimle çıkacağını düşünüyorum.
Bunların çarpımının yarısı. Yine bak bununla bu ve aradaki açının sinüsünü biliyorum. Burası da işte çarpıp bölünce ne geliyormuş? yirmi bir kök üç geliyormuş. Yani altı çarpı on dört bölü iki sinüs altmış bize yirmi bir kök üçü veriyor. Tabii ben kafadan hesaplarken cevabın kırk bir olduğunu biliyorum yani. yirmiyi buldum. Hani hoca bu kadar hızlı nasıl yaptı diye düşünme. Ben uyanıklık yaptım yani orada. <laughs> Ama çarpı yaparsan bulabilirsin. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Evet. Bugünkü konumuz